Aynı işi yapıyorsun, aynı saatleri çalışıyorsun. Ama Avrupa'da yaşayan biri ay sonunda para biriktirirken sen neden ay sonunu getiremiyorsun? Sorun sende değil. Bugün bunu rakamlarla net bir şekilde göstereceğim. Hazırsan başlayalım. Türkiye neden geride, Avrupa neden ileride? Önce en temel yerden başlayalım, maaşlar. Türkiye'de asgari ücretle çalışan biri ayda yaklaşık 22 bin lira kazanıyor. Şimdi Avrupa'ya bakalım. Almanya'da asgari ücret aylık yaklaşık 2000 euro. Fransa, Hollanda, Belçika, tablo benzer. Ama asıl fark burada başlıyor. Türkiye'de saatlik ücretle Avrupa'daki saatlik ücret arasında 3-4 kat fark var. Yani Avrupa'da bir saat çalışan biri Türkiye'de neredeyse bir gün çalışan birinin kazancına yaklaşıyor. Ve bu fark sadece maaşta değil. Asıl mesele ne kadar kazandığın değil, kazandığın parayla ne alabildiğin. Aynı market sepetini düşünelim. Süt, ekmek, yumurta, peynir, et. Avrupa'da bu sepet maaşın küçük bir kısmını götürüyor. Türkiye'de ise maaşın büyük bir bölümünü. Türkiye'de bir çalışan maaşının yaklaşık %30 ila 40'ını sadece gıdaya harcıyor. Avrupa'da bu oran %15 ila 20 civarında. Yani daha marketten çıkmadan fark başlıyor. Şimdi en büyük farkın olduğu yere geldik. Kira. Türkiye'de büyük şehirlerde çalışan biri maaşının %50'sini, hatta 60'ını kiraya veriyor. Avrupa'da bu oran genelde %25 ila 30 arasında. Bu ne demek biliyor musun? Türkiye'de önce ev sahibini doyuruyorsun, sonra kendine ne kalırsa onunla yaşamaya çalışıyorsun. Avrupa'da ise kira ödendikten sonra hayat hala devam edebiliyor. İşte insanlar burada nefes alabiliyor. Şimdi bir itiraz geliyor ama Avrupa'da vergiler yüksek. Evet, vergiler yüksek. Ama büyük fark şu, Avrupa'da vergi verdiğinde karşılığını alıyorsun. Türkiye'de ise dolaylı vergiler çok yüksek. Katma değer vergisi, özel tüketim vergisi, akaryakıt, elektrik. Yani gelirine bakılmadan herkes aynı oranda vergi ödüyor. Avrupa'da vergi yüksek ama hizmet var, bizde vergi var ama hizmet tartışmalı. Bir de görünmeyen ama çok önemli bir fark var, sosyal haklar. Avrupa'da işini kaybedersen tamamen yalnız değilsin. İşsizlik maaşı, sosyal destekler, kira yardımları. Türkiye'de ise işini kaybettiğinde çoğu zaman her şey bir anda sıfırlanıyor. Bu yüzden Avrupa'da insanlar daha az stresli. Çünkü sistem onları tamamen düşmeye bırakmıyor. Peki gelelim asıl soruya. Biz neden gerideyiz? Bu bir tembellik meselesi değil. Bu bir çalışmama meselesi hiç değil. Sorun üretimde, verimlilikte, planlamada. Katma değerli iş az, eğitim iş uyumu zayıf, uzun vadeli ekonomik plan yok ve en önemlisi güven. Ekonomide güven yoksa para da kalıcı olmaz. Bu video bir kıyaslamaydı. Ama asıl mesele şu. Bu tablo değişebilir mi? Sence sorun maaşta mı yoksa sistemde mi? Yorumlara fikrini yaz. Herkes görsün, herkes konuşsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma.